Kendi ruh haline göre desenler çıkartan bir robot. Evet arkadaşlar, Kocaeli Bilim Merkezi'nden hepinize merhabalar. Bugün istiyoruz ki beraber eğlenceli bir bilimsel etkinlik yapalım. Peki ne yapacağız bu bilimsel etkinlikte? Şu an Kocaeli Bilim Merkezi Robotik Atölyesi'ndeyiz. İstiyoruz ki siz de kendi imkanlarınızla kendi robotunuzu tasarlayabilin ve eğlenceli bir robot yapın istiyoruz. Bunu yapmak için ne kullanacağız? Yalnız robotumuzun resim yapmasını istiyoruz biz. Resim yapan bir robotumuz olsun. Bunun için bir tane bardak, evde herhangi bir karton bardak da olabilir bir. Bu 3 adet keçeli kalem. Bende keçeli kalem var ama siz istediğiniz 3 tane kalemi kullanabilirsiniz. Evde daha önceden oynamış olduğunuz, kenarda duran, hiç oynamadığınız hareketli bir oyuncağın motorunu çıkartabilirsiniz. Hem onun iç yapısını öğrenmiş olursunuz. Ve bir adet pil yatağı. Bu da o bahsettiğim oyuncakların içerisinde olacaktır. Bunlarla ve son malzememiz, robotumuzu hareket ettirmek için kullanacağımız malzeme şişe kapağı. Bu malzemeleri kullanarak sizinle eğlenceli resim yapan, harika desenler çıkartan bir robot yapalım istiyoruz. Hadi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi robotumuzu yapmaya başlayalım. Öncelikli olarak robotumuz resim yapacaktı. Hareket etmesini istiyorum robotun. Peki robotlarda, mekanik sistemlerde hareketi ne sağlıyor? Motor. Bizim de oyuncağımızdan çıkardığımız minik bir DC motorumuz var. Öncelikli olarak motorun şu alt kısmında enerji almaçları var. Pil yatağımı buraya bağlıyorum. Bu sayede pildeki enerjiyi motora aktarabilirim. Bu arada demin söyledim mi bilmiyorum ama iki tane de pile ihtiyacımız var bizim. Pil yatağımı motoruma bağladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi artık pildeki enerji motora aktarılabilir. Siz evde isterseniz silikon tabanca, isterseniz çift taraflı bant veya normal bant kullanabilirsiniz. Pil yatağımı ve motorumu buraya sabitlemek için şöyle çift taraflı bant kullanıyorum. Dediğim gibi tercihen siz evinizde artık ne bulursanız, ne bulabilirsiniz. Çift taraflı bantımı yapıştırdıktan sonra şöyle siz tırnağınızla da yapabilirsiniz bu işlemi aslında ama ben şöyle maket bıçağı kullanıyorum. Maket bıçağıyla bantımı açtığımda bantımın üstü de artık yapışkan. Bir kısmına şöyle pil yatağımı yerleştiriyorum. Diğer kısmına motorumu yerleştiriyorum. Artık motorum ve pil yatağım benim robotumun gövdesi dediğim bardağımın üzerinde sabitlendi. Daha sonradan ne yapıyorum? Bu robotun resim yapacağı için hareket etmesi gerekiyor. Ayaklara ihtiyacı var. Ayaklarıyla resim yapacak robotumuz. Ayaklarda bu 3 tane kalem olacak. Bu 3 tane kalemi gövdenin etrafına eşit aralıklarla bantlamam gerekiyor. Para bantı kullanıyorum bunun içinde. Görmüş olduğunuz gibi para bantından biraz kopardım. Daha sonradan Kalemime yapıştırdım bantımı. İlk olarak şuraya yapıştırayım istiyorum. Şu arka tarafa bantımı, kalemimi yapıştırdım. Yazacak tarafları alta bakmalı tabii ki de. Daha sonradan bir tane daha bant kopardım. Şöyle eşit uzunluklarda olsun ki bardağım eşit uzunluklarda olsun ki robotum güzelce ayakta durabilsin. Şöyle bir tane daha bant kopartayım. Şöyle. Şöyle. Daha sonradan ne yapıyorum? Diğer ayağımı da sağlamlaştırıyorum. Sağlamlaştırdıktan sonra son ayağım, üçüncü ayağımı da tam arka tarafa, şöyle tam arkaya eşit uzunluklarda demiştik. Bakıyorum. Evet, robotum gayet güzel duruyor ayakta. Ayakta güzel duruyorsa ne yapıyorum şimdi? Ayaklarımı sağlamlaştırıyorum. Sağlamlaştırayım ki robotum hareket ederken o ayaklar bir anda çıkmasın yerinden. Çünkü ayakları yere sağlam basmalı. Bu robot resim yapacak da. Bir yandan şunu da istiyorum. Şu motoru da sağlamlaştırayım. Motoru sağlamlaştırmak için çift taraflı bantla tutturmuştum motorumu. Ama şimdi para bantıyla şöyle daha sağlam olması için takviye ediyorum para bantıyla. Evet, şu an pillerimi takarsam muhtemelen robotum çalışacaktır. Şöyle pillerimin eksisini eksi tarafa, artısını artı tarafa olacak şekilde. Siz isterseniz eğer bir anahtar bulursanız minik bir anahtarlama da yapabilirsiniz. Takıyorum. Evet, motorum çalıştı. Aman Allah'ım, bir şeyi unuttum. Neyi unuttum? Motor dönüyor ama hareket etmiyor. Titreşim için şöyle bir tane pilimi çıkarttım. Ben robotumu durdurmak için pili çıkartıyorum. Şöyle kapağın ortasından değil, kenarından kapak takıyorum motoruma. Bu sayede bu benim motorumda bir titreşim elde edecek ve ne olmasını istiyorum, bırakayım. Aa, çok güzel hareket ediyor. Evet arkadaşlar, tasarımımızı bitirdik. Kendi kendine resim yapan robotumuz görmüş olduğunuz gibi özgün desenler çıkartmakta. Şu an 3 farklı renkte. Tabii ki bunu yaparken bir kağıdın üzerine kapaklarını açıyoruz. Yoksa evde mobilyaya zarar vermeyelim. Kocaeli Bilim Merkezi'nden hepinize iyi günler. Bilimle kalın. Görüşmek dileğiyle başka bir deneyde. İyi günler.